Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft galiba bölüm 5'i çekiyorum. Evet, hadi sizlerle beraber gidelim. Bu arada çerez dediğim yerde oynayacağım. Hı. Hadi bakalım. Köyümüze girsin. Evet. Güzel. Yağmurlu bir ortam. Bu arada diğer bölümde neler yapmıştık hemen söyleyeyim. Burada güzel bir ev yapmıştık. Ağaç ev. Hatta buradan girdiğinde burada devamı var. Şöyle. Güzel bir manzaralı bir ev yapmıştık. Ondan sonra burada hala eşeklerimiz burada bağlı. Bu koyunu geliştirdik. İnekleri geliştirdik. Tarım olarak aşırı geliştik. Bu arada tarım hatta nasıl desem şey almıştık. Karpuz tohumu almıştık. Şöyle buralarda hatta karpuz tohumu. Şöyle bakalım. Bunlar zaten birazdan hemen hemen büyür. Burayı kapat. Bu şey tarım yazıyor vesaire vesaire. Burada hala tüccar var. Heh. Tüccar bakalım biz sobuna bir zümrüt veriyor. Aslında zümrüt pek bir işe yaramıyor. Zümrütle o gün 2 tane mi 3 tane mi zümrütüm vardı arkadaşlar. Gittim buradan şey yaptım yani. Karpuz tohumu aldım. Karpuz tohumu şu an gelişiyor. 3 tane karpuz tohumu aldım. Şu an geliştiriyorum. Ve bu arada bu bölüm tekim. Evet, evin kapısı. Girelim evin sandığı içine neler varmış. Su kovası kalsın, ne olur ne olmaz, her an yedekte kalabilir. Ağaç varmış 3 tane, bunu dikelim. Evet, birazcık şey tutalım, balık tutalım. Burada 2 tane, ne 4 tane altın. Yani burada büyülü kitap bulmuştum diğer bölümde. Yani tesadüfe buldum onunla işte. Evet bakalım. Başka ne varmış? Garantik varmış. Tohum başka var mı? Yok. Şimdi ağacı da buraya ekle. Başka burada 4 tane tohum var. Aldım. Başka ne ihtiyacımız var? Başka bir şeye ihtiyacımız yok şu anda. Hı. Bu sandıkta bakalım. Oo. Benim kaç tane buğday tohumum varmış. Daha yeni görüyorum bu arada. Yeni fark ediyorum. Ya aslında tarım belki genişletebilirim. Onun için odun lazım. Odunu halledeceğiz. Buralardan toplayacağız. Gördüğünüz üzere çıkmış zaten diktiğimiz şeyler. Bir dakika. Balta ya. Balta sıkıntı.
Şimdi buraları yeniden dikerim. Zaten o yeniden çıkar 2-3 bölüm sonra. Baksana. Çıldıracağım ya. Ne ben koptu. Sen Allah aşkına. Buraya bir tane daha koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Bir de tam şu orta boşluğa koy. O bir tane daha var. Öbürleri burada bak çıkmamış. Bir tane buraya koyalım, belki çıkar. O bura ne lan? Acaba burası benim eskiden girdiğim bir yerlerden miydi? İnanın bilmiyorum yani ama heh, bakacağız şu anda. Bakalım. Bu arada ekrana birazcık şey yapalım ya. Şöyle aynen tik yapalım. Tik daha güzel. Evet, odun kasalım. Yavaş yavaş diktirirdim. Yani bilmiyorum. Çok yorgunum, hiç halim yok. Video çekerken bile zorlanıyorum. Evet, şimdi ben olarak odun topluyorum. Evet, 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 hadi evet. İşte bu. Şimdi çit genişleteceğim. İlk önce gideyim evden bir balta alayım. Uğraşamam ben böyle elle falan. Balta, balta, balta lan balta yok bizde de. Ya nasıl balta olmaz ya? Ya şuradan bir dakika. Şu 10 tane taş al. Şey var mı? Yok. O da yok. Harita var. Harita zaten bir işimize yaramıyor bizim. Burada bir şey var mı? Burada da 12 tane sticks var. Yine bir şey yok burada. Şuradan çalışma masasına şey alacağım. Balta. 2 tane. Bir buraya. Bir tane buraya. Şimdilik yeter. Maksat dur. Gece mi oldu? Bence gece oldu gibi ya. Bir uyuyalım deneyelim. Yok olmamış. Ama gece gibi duruyor. Nasıl oluyor? Hı? Bakalım. He. Gece gibi Allah aşkına şuna baksana. Gece lan bildiğin. Nasıl gece değil? Çıldıracağım ya. Aynen ya. Yani karanlık hava. Evet. Devam edelim. Bu karpuz niye o kadar erken büyüyor bu karpuz? Ben çıldıracağım ya. Birazcık toplayalım 2-3 tanesini. 2-3 tane toplayalım.
Toplayalım. Hmm, tamam. Şuradan birazcık ağaç kasmaya devam edelim. Bak. Delireceğim. Buradan odun al. Odun al. Öbür odun al. Ay topla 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 topla. Aynen. Bir dur. Aldık değil mi? Aynen. Şimdi bir şey kalır. Çıldırırım bak. Olmaz. Şimdi buradan <laughs> odunları da toplayalım bakalım. Aa, bunun odunu çokmuş ha. En sevdim. En sevdim. Ya zaten bence şey için bu kadar yeter, tarımı büyütmek için. Ya bu bölümde tarım büyüteceğim. Çok bir şey yapmayacağım. Çünkü bu videoyu gittim son gün ayırttım ve yani hiçbir şekilde ön hazırlık, ön plan yapamadım. Şimdilik bir gidelim bakalım. Durum nasıl? Hı. Ama bir reklam var ya, oynayamıyorum. <laughs> Şimdi 29 tane 5 oldum. 64 çıkar ya rahat, aynen. Bir stick çık. O bir 64 daha mı çıkar? Hmm. Aa çıktı. İki tane burada var. Mis çıktı. Şimdi iki sticks odunumuz var. Çok güzel. Ne yapacağız? Çit yapacağız. Bu çitten kaç tane? Çok değil, 12 tane yeter hele şimdilik. Genişletmek için bence yeter. Ya şuradan var ya, ara sıra donuyor. Çok ağır bir oyun olduğu için şu an. Neden? Bir de aşırı yerim dolu video çektiğimden dolayı falan. Bu video uzun olmuyor. Abo dur. Ben böyle yapıyorum ama ben şeye sabah kat bir dakika bir dakika. Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum lan ben? Lan durun lan. Hayda 3 tane kaçtı ya. Çıldıracağım. Şuradan buğday ver bana, çıldıracağım şimdi. Lan buğday versene. Lan buğday. Lan lan buğday var mı ki? He. Lan 27 tane birikmiş. Buğday ben. Niye vermiyor benim şeye diyorum ben de ya, çıldıracağım valla. Ve kendimi keseceğim ya. 3 tane koy. Gel sen de gel. Geleceksiniz oğlum. Adam eşek gibi geleceksiniz. Gelmeyin de ben sizi göreyim bak. He, savanı gördünüz. Ya sigidiler. Evet şimdi bak onlar orada sıkıştı.
Gel. Bak, mallar gene orada sıkıştı ya. Akılları yok ya. La sen. Heh, gel gel gel. Abi dur. Dur. Bana saldırma. Ya siz geri zekalı mısınız ya? Gelin işte ya. Bu sefer üçü sıkıştı ya. Delireceğim ya. Yo, cidden delireceğim. Lan geri zekalı mısınız? Siz mal mısınız siz? Siz mal mısınız siz? Çıldıracağım ya. Allah Allah. La size bekleyin burada. Seni sen sen, sen hedefimde seni öldüreceğim, canım istedi. Allah Allah. Bak ben yerim yok. Her an video bitebilir. Ya da her an video kapanabilir. İnşallah kapanmaz. Şimdi başlayalım genişletmeye baba. Baba başlasın genişletmeye, bakalım nasıl olacak. Ya çok çok genişletemezsem ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hı. Şimdi burayı da kırmam gerek. Burayı iki sticks kırsam yeter önce. Zaten amacım çok yükseltmek değil. Bir tane yükselteceğim. Maksat şeyim daha çok olsun, tarım. Hala video devam ediyor. Tamam, çok güzel. Bu arada videomuz çok kısa olacak. Hemen şu tarımı bitirip kapatmayı düşünüyorum. Çünkü bu. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bunu buraya koydum. Bunu da buraya koyduk. Güzel. Büyük ihtimal yetecek. Deneyelim. Bir tane daha ekle. Bak buraya bir tane şey düşmüş. Olmaz. Bunu buraya koy aynen. Buraya. Buraya. Bir yandan video kaydına bakıyorum çünkü her an kapanabilir. Onun korkusuyla şu an yaşıyorum. Aynen. Çok güzel. Nasıl oldu ama baba yapar dedim, yapar. Şimdi dur. Ee, burada birer tane daha yer açtık ama bakalım buraya su geliyor mu? Gelir. Ben ya gelmeyebilir, emin değilim. Şuradan aç, tohumlarımızı dik. Gelir mi gelir ha, belli olmaz. Bazenleri gelesi tutar. Bazenleri tutmaz.
Biraz şöyle söyleyeyim. Her ara bir oyuna girdiğimde ya şu karpuzlar büyüse çok iyi aslında. Karpuzlar çok merak ediyorum. Nasıl? Yani karpuz biliyorum tabii ama en azından karpuzu ye de biliyorsun. Öyle bir dezavantajın var. Saman ekmek yapıyorsun. 9 tane samanı veya 6 tane saman mı ne bir ekmek ediyor. O da değmez yani açıkçası. Ama mesela karpuz tutturursan, evet, şu anda büyüttük. <laughs> Tarımı büyüttük, evet. Videomuzu ya burada bitireyim ya, bilmiyorum. Bari bir 15 dakikaya doğru gideyim. Her an kapanırsa kusura bakmayın. Ay, ölmeye hak ettin sen bu saatten sonra. Mesela kahpelik yapanların sonu ölümdür. Tamam. İyi la, iyi bir iş yaradı. Tasma verdim bu. Of, çok güzel iki. İhtiyacım yok ama iyi versin, ne iş yarıyor zaten. Başka çok bir şey yaramıyor. O değil de bu oyun çok kötü ağrıdı ya. Allah'ım. Şurayı kapatak ya, delireceğim ben. Bak ben burayı böyle gördüm mü strese giriyorum. Ama işte şöyle burayı kapattık mı burada şey şansı doğma ihtimali de var. Hmm. Zombilerin doğma ihtimali de yüksek. Aa, işte şimdi kapattık yeter. Şimdi şuradan yemek yiyelim biraz, iki tane pişmiş odun da bunu bu da koy, bunu da koy. Aynen. Buna geldin. Aynen. Şuradan et seçtin. Et yedin. Açtın. İki tane de anca doyarım aynen. Evet. Bu geceyi de atlatalım. Ya gördüğünüz gibi şu anda evim böyle, tarımlarım böyle yaptım. Bir sonraki bölüme ne yapacağım inanın bilmiyorum ama he gel bir tane balık tutalım ya gece olana kadar. Olta geldi. Olta geldi. Olta attı evet. <laughs> Olta geldi şimdi. Evet, şimdi balık bekliyoruz. Şimdi geldi ve çektik. Ne geldi? Bir dakika. Bu ne ya? Eğeri ben ne yapacağım abi? Ya bana bir söyle. Ben eğeri ne yapacağım ben? Eğeri yiyemem. Başka bir şey de yapamam. Ne yapmamı istiyorsan ben eğerle. Tamam mı? İyi hoş güzel verdin en azından. Vermeye de bilirdin. Çekti gel ya, kirpi balığını ben ne yapacağım? Şey mi? Ne yapayım ben bir kirpi balığını yani, güzel bir cevap bekliyorum ya. Yani ne yapacağım ben ya? Allah Allah. Bana güzel bir balık veriyor. Ben sana bir şey mi istiyorum ya? Güzel bir balık ya. Olta geldi. Olta. Olta. Bekliyorum hala.
Sü. Bekliyorum. Hadi gel. Gel. Hoppa. Ne aldık? Ne aldık? Evet. Çiğne çiğ morina. <laughs> Adam olacaksın. <laughs> Adam olacaksın. Gene aldık. Gene kısa günün kârı. <laughs> Evet. Geceyi de uyuyalım. Ve bu bölümümüzü burada bitirelim. Ne diyorsun? Bitirelim bence ya. Aha, ekran görüntüsü aldım yanlışlıkla. Evet. <laughs> Dur lan. Dur. Heh. <laughs> Ben yanlışlıkla mı? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürük. Like atıp abone olmayı da unutmayınız. Allah'a emanet olun. <laughs>